Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Konya'dayız. yirmi birde, saat yirmi birde Galatasaray Tümosan Konyaspor'a konuk olacak. Geçtiğimiz sezonu yüz iki puanla şampiyon olarak tamamlamıştı Galatasaray ve aslında Konya şehri Galatasaray için oldukça önemli. Şampiyonluk bu şehirde ilan edilmişti. Aynı zamanda Mayıs ayında üç ay önce oynanan karşılaşmada Konyaspor'da ligde kalmayı garantilemişti. İki takım için de oldukça kritik bir mücadeleydi. Bu akşam da yine üç puan için kozlarını paylaşacaklar. Ligde İlk haftada iki takım da üç puana ulaştı. Toplamda beş takım yalnızca galibiyet alabildi ilk haftada. Bu akşam galibiyet alan iki takım ikide iki yapmak için mücadele etmiş olacak. Galatasaray Lig'in ilk haftasında evinde Atakaş Hatayspor'u iki bir mağlup etmeyi başarmıştı. Mauro Icardi ve Michy Batshuayi'nin golleriyle Galatasaray galibiyete uzanmıştı. Bu akşam da yine golcülerinden çok şey bekleyecek tabii ki Okan Buruk ve teknik heyet. Wilfried Zaha yine kafilede yer almadı. Aslında antrenmanlarda takımla birlikte çalıştığını görüyoruz. Bir transfer süreci söz konusu. Zaha'nın İngiltere'ye gitmesini bekliyorduk. Aslında Leicester City ile bir kiralık anlaşma söz konusuydu. Oyuncu tarafı da iki kulüp arasındaki anlaşmalarda tamamdı diyebiliriz ama şu anda İngiltere hükümetinin uyguladığı vergi politikalarının biraz ağır olması, yükümlülüklerin biraz ağır olması nedeniyle Zaha'nın transferi askıya alınmış, beklemeye alınmış durumda. Önümüzdeki günlerde yine takımdan ayrılması konusunda gelişmeler hız kazanacaktır diye düşünüyoruz, bekliyoruz. İngiltere'ye transferi söz konusu olmasa bile Arap Yarımadası'ndan yine Zaha'ya ilgiler olduğunu söyleyelim. O da bu nedenle kafilede yer almadı. Tabii ki başka isimler de var Konya'ya getirilmeyen. Sergio Oliveira, Halil Dervişoğlu, Taylan Antalyalı, Cicaldau Morutan gibi bu futbolcular da önümüzdeki günlerde artık takımdan ayrılacak gibi duruyor. Çünkü Okan Buruk ve e, tabii ki yönetim de e, bu oyuncuların başka takımlarla anlaşmasını bekliyor. Kadroda düşünülmediklerini söyleyelim bu futbolcuların. Galatasaray'da başka eksik futbolcu yok dediğimiz gibi e, bu isimler dışında aslında tam kadro hazırlandı Galatasaray. Bir muhtemel kadroyu e, paylaşayım sizlerle. Galatasaray ilk maçta e, sahaya çıktığı on bire yakın bir kadroyla bu akşam mücadele edecek gibi görünüyor. Kalede Fernando Muslera'yı izleyeceğiz. Savunmanın sağında Kaan Ayhan, solunda Derrick Köhn'ü bekliyoruz. Stoper'de Davinson Sanchez'in yokluğunda Nelson ve Abdülkerim Bardakçı yer alacak. Orta sahada yeni transfer Gabriel Sara'nın Torreira'nın partneri olmasını bekliyoruz ki İlk maçta sonradan oyuna girmişti. Tabii ki bir adaptasyon süreci de olacaktır ama ciddi bir bonservis ücreti ödendi, on sekiz milyon avroluk. Bu anlamda Galatasaray taraftarı, teknik heyet ve yönetim ondan çok fazla şey bekliyor. Yavaş yavaş e, adapte olduktan sonra da on birde daha sık görmeyi bekliyoruz. Bu akşam e, büyük ihtimalle ilk kez on birde sahaya çıkacak gibi duruyor Gabriel Sara. Kanatlarda Ziyech ve Barış Alper yer alacak. Forvet arkasında Dries Mertens, ileride ise Mauro Icardi on bir ile Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Tümosan Konyaspor'a baktığımızda onlar da ilk hafta
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray, Brighton'dan transfer istiyor. Galatasaray'da transfer çalışmaları kapsamında sürpriz bir isim daha listeye eklendi. İngiltere'de Brighton forması giyen Jeremy Sarmiento'nun adı sarı kırmızılı kulüple anılıyor. Brighton ile iki bin yirmi yediye kadar kontratı olan yirmi iki yaşındaki futbolcu kanat forvet ve sol açık olarak oynuyor.
Öte yandan İspanyol yıldızın önceliğinin Almanya ve İspanya olduğu belirtildi. Avrupa'nın beş büyük liginde kalmak isteyen Sarmiento'nun farklı tekliflere sıcak bakmadığı aktarıldı. Brighton'un geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Ipswich'e kiraladığı genç oyuncu, İngiliz ekibinde yirmi iki maça çıktı ve dört gol, iki asistlik performans sergiledi. Galatasaray'da ayrılığın bedeli on yedi milyon euro. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Wilfried Zaha kulüpten ayrılmaya karar verdi ancak görüştüğü Premier Lig ekipleriyle henüz anlaşma zemini sağlanamadı. İngiltere'de kariyerine devam etme kararı alan fildişi sahilli oyuncunun Galatasaray'daki net kazancı ayrılığına problem yaratıyor. Zaha maaş, bonus ve imaj haklarıyla birlikte yıllık sekiz nokta sekiz milyon euro alıyor. otuz bir yaşındaki yıldızın aynı net kazancı İngiltere'de elde edebilmesi için kulüplerin oyuncuya vergi dahil yaklaşık on yedi milyon euro ödeme yapması gerekiyor. Zaha'nın eski kulübü Crystal Palace oyuncuyla görüşse de bu ücreti vermelerinin mümkün olmadığını iletti. Zaha'nın menajerinin temas kurduğu bir diğer ekip ise Leicester City. Premier Lig'e yükselen ada takımı, fildişi sahilli isme bu parayı ancak Galatasaray'ın da devreye girerek ücreti tamamlaması halinde transferin olabileceğini söyledi. Zaha, transfer görüşmeleri nedeniyle Süper Lig'de iki haftadır maç kadrolarına alınmıyor. Güncel piyasa değeri on bir milyon euro olarak gösterilen otuz bir yaşındaki futbolcunun Galatasaray ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'a Cuyper'de dev rakip. Sol bek takviyesinde kararlı olan Galatasaray, listesine aldığı Maxim de Cuyper için atağa geçmiş ve mali şartlarını araştırmaya başlamıştı. Kulüp Bruges ile sözleşmesini geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi sekize kadar uzatan yirmi üç yaşındaki defans oyuncusu için on altı milyon euroluk bonservis beklentisi olduğu, rakamın pazarlıklarla ancak on ikiye kadar düşürülebileceği kaydedilirken sarı kırmızılılara transferde zorlu bir rakip çıktı. İngiliz basını Liverpool'un Belçikalı futbolcuyu yakından takip ettiğini yazdı. Belçika milli takımı ile iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda kadroda olan Cuyper'e geleceğe önemli bir yatırım gözüyle bakılıyor. yirmi üç yaşındaki Belçikalı sol bek Maxim de Cuyper'in güncel piyasa değeri dokuz milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da transfere engel. Galatasaray'da gerçekleşmeyen ayrılıklar yeni hamleleri zora soktu. Bu sezon Michy Batshuayi, Elias Jelert ve Gabriel Sara'yı kadrosuna katarak planlamadaki hamlelerini gerçekleştiren Sarı Kırmızılılarda yeni takviyeler için ayrılıklar bekleniyor. Buna karşın ne Wilfried Zaha, ne Kerem Aktürkoğlu, ne de Derrick Köhn transfer oldu. Ayrıca Sergio Oliveira ile Halil Dervişoğlu da kendilerine yapılan tekliflere şu ana kadar olumlu dönüş yapmadılar.
Bu durumun transferde önlerindeki en büyük engel olduğunu belirten Galatasaraylı yöneticiler, bu kadro şişkinliği içinde giden olmadan gelen zor olur, üstelik bunun mali boyutu da var dediler. Galatasaray'da Zaha'nın Leicester'a kiralanmasında pürüz çıkarken oyuncunun sekiz milyon euroyu aşan yıllık maliyeti büyük problem yaratıyor. Diğer taraftan Kerem Aktürkoğlu için Spartak Moskova ile on üç milyon euroya anlaşan Sarı Kırmızılılar, genç futbolcunun mali şartlarda Rus kulübüne evet dememesiyle önemli bir gelirden oldu. Diğer taraftan Köhn de Rusya'ya gitmeyi kabul etmedi. Futbolcuların ayrılmaması yeni transferler planlayan yönetimin işini zora sokarken ilerleyen günlerde aksi yönde bir gelişme olması halinde başta sol bek ve kanat olmak üzere gerekli görülen takviyelerin yapılacağı belirtildi. Cenk Özkacar'dan Galatasaray'a ret. Valencia forması giyen milli futbolcu Cenk Özkacar, Galatasaray'dan gelen teklifi kabul etmedi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Galatasaray, yirmi üç yaşındaki futbolcunun durumunu sordu. Türkiye'ye dönmeyi düşünmeyen Cenk Özkacar bu teklifi reddetti. Öte yandan Relevo'da yer alan habere göre ise Real Valladolid de milli futbolcu ile ilgileniyor. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olarak gösterilen yirmi üç yaşındaki Cenk Özkacar'ın Valencia ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. iki bin yirmi iki yılından bu yana Valencia'da oynayan Cenk Özkacar, İspanyol ekibinde çıktığı kırk altı maçta iki asist yaptı.